Evet, İlyas da geldi.
Evet, İlyas da geldi.
Evet, üç kişi. Haraç, Rümeysa, Nisa. Evet, e, sevgili Yelice, herkese günaydın. Önümüzdeki hafta yine şeylere devam edeceğiz.
Evet.
Anlattığım daireye, çembere devam ediyoruz. Şimdi yarınki sınav için genel tekrara devam ediyoruz. Evet, örnekten başlıyorum. Benimle beraber lütfen yazın. Bakın bu çok güzel bir soru yine. Dünkü sorunun aynısı. A bölü B eşittir dört bölü beş. A bölü B eşittir dört bölü beş. B bölü C eşittir yedi bölü altı. B bölü C şey B bölü C eşittir altı bölü yedi. Ee, lütfen değiştirin. B bölü C eşittir altı bölü yedi. İse, ise, ise A artı B, A artı B bölü B eksi C kaçtır? B eksi C eşittir nedir? Biraz uzun bir soru ama isterseniz şöyle bir şey sorayım ben. Ee, soruyu şurayı uzun olmasın sizin için, fazla zamanımızı almasın. İse A bölü C nedir? İse A bölü C. A bölü C'yi soruyorum. Evet, A bölü C nedir? Bir tane buna ben şöyle
Hocam söyleyebilir miyim? yirmi dört bölü otuz beş.
diyorsun bakalım.
Hocam ben de yirmi dört bölü otuz beş buldum.
Evet hocam, yirmi dört bölü otuz beş.
Ben şimdi buna benzer bir tane daha soracağım. Size şık vereceğim. Arkasından oran orantı ile ilgili en az bir dört beş soru daha yaptıktan sonra yeni başka bir konulara geçeceğim.
Eşli denklem mi?
Ee, işte zamanım kaldığı sürece hepsinden yapmaya çalışacağım.
Tamam.
Ama zamanımız da kalmazsa size hep söylüyorum. Lütfen bizim şeylerden takip edin. Şu an Haraç, Rümeysa, Nisa. Aslında Nisa geliyordu ama aa, gelmiş biri. Kim geldi?
İlyas.
Ama İlyas'ı sildim zaten. on yedi kişi gözüküyorsunuz. Biri daha gelmiş. Haraç mı geldi?
Evet hocam, yirmi dört bölü otuz beş.
Hocam Nisa, hocam Nisa geldi. Haraç gelmedi.
Peki Nisa hoş geldin. Nisa Hanım hoş geldin. <clears throat> Nisa burada mısın? Gözüküyor ama yok herhalde. Ee, arkadaşlar buraya bakıyoruz. Burada B'nin karşısında, burada B'nin karşısında beş var. B'nin karşısında altı var. Burayı altı ile çarpıyoruz. Burayı beş ile. <clears throat> A bölü B eşittir yirmi dört bölü otuz. B bölü C eşittir otuz bölü otuz beş.
Hocam,
Benden, benden ne istiyor? Benden arkadaşlar A bölü C'yi istiyor. O zaman A bölü C eşittir yirmi dört bölü otuz beş diyenler doğrudur. Evet, buna benzer.
hocam ben de diyecektim de siz çözüyordunuz.
Güzel, aferin Veli Özgün. Şimdi bu soruyu soracağım soruyu söyleyin. Buna benzer son bir soru soruyorum.
Hocam bekleyin.
Peki. Bu arada Nisa Hanım beni duyuyor musun?
Nisa burada mı?
Hocam o hoş buldum dedi. Onun galiba mikrofonu bozuk.
Ha, tamam. Tamam. Teşekkürler Nisa. Tamam. Ben görmedim yazısını. Arkam dönüktü. Ee, İrem yaz, yazdığın zaman haber ver. Şimdi bir soru daha soracağım. Lütfen bu soruyu tüm sınıfın yapmasını istiyorum ama.
Tamam.
Evet.
Yazdım.
Sildim. Bakın bu tarzda soruyu adam bir de böyle sorabilir. Lütfen benimle beraber yazın. Hemen yazın. Ee, A bölü B eşittir. A bölü B eşittir üç bölü dört. B bölü C eşittir. Sonra ne diyor buradan? Evet. B bölü C eşittir beş bölü sekiz. beş
Hocam Rümeysa geldi.
geldi mi? Rümeysa hoş geldin. Teşekkürler hanımefendi. Bir tek araç kaldı o zaman. Evet. B bölü C eşittir beş bölü sekiz ise üçünün, üçünün yaşının e, üç sayının toplamı üç sayının toplamı toplamı aşağıdakilerden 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 hangisi olabilir? Bakın olur demiyor. Hangisi olabilir? Yani bulduğunu katlayacaksın herhalde. A şıkkı yetmiş beş, yüz on iki, yüz yirmi üç ve yüz otuz dört. Evet. Bu soru
Hocam söyleyebilir miyim?
şöyle
yüz otuz dört.
diyorsun. <clears throat>
Evet.
Öğrenciler de yapsın.
Hocam ben yapayım mı? Doğruysa.
Yapsınlar bakalım.
Hocam ben de yüz otuz dört buldum.
O zaman herhalde doğru.
Hayır hocam, hayır. Hocam
Efendim.
ben altmış yedi buldum. Ama o da yok şıklarda.
Şıklar, şıklar altmış yedi yok.
Bir dakika.
Zeynep, Zeynep olabilir diyor ya. Katlıyorsun altmış yediyi.
Ha, okey, tamam. Bir dakika o zaman bekleyin hocam.
yüz otuz dört.
Ben de yüz otuz dört.
Ee, Haraç geldi arkadaşlar. Sınıf tam oldu herhalde.
Araç geldi. E, El ayrı ayrıldı.
Ela zaten herhalde birazdan gelir.
Evet, geldi.
Evet. Haraç hoş geldin yakışıklı.
Hoş bulduk hocam.
Ee, sevgili arkadaşlar, burayı e, tahtayı şurayı siliyorum. Şurayı.
Hocam ben yapabilir miyim?
Hocam bir ben yapayım.
Ee, Kaan Berktekin yap bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ahmet bundan sonra sen yapabilirsin.
Ee,
Evet.
hocam şimdi e, A bölü B üç bölü dört, B bölü C beş bölü sekiz diyor. E, önce e, aynı olan e, e, harfleri eşitliyoruz.
Harfleri.
E, A bölü B'yi beş ile B bölü C'yi dört ile genişletiyoruz.
Evet.
A eşittir on beş oluyor, B eşittir yirmi oluyor, C eşittir otuz iki oluyor.
Dur bir dakika.
Bundan
Bir dakika dur. B bölü C eşittir yirmi bölü otuz iki. Evet.
evet.
Sonra
Şimdi e, bunları topluyoruz. otuz iki, yirmi, on beş daha altmış yedi.
on beş, yirmi, otuz iki,
altmış yedi.
altmış yedi. Şıklarda yok.
Sonra bunu e, katlıyoruz iki ile çarptım ben önce.
Aferin. yüz otuz dört.
yüz otuz dört.
Bravo arkadaşlar. Böyle yaptınız değil mi? Kaan Berktekin'in söylediği gibi.
Evet ama hocam Kaan Berk hepsini topluyoruz derken yanlış söyledi.
Evet hocam.
Normalde üç tanesini topluyoruz.
Evet.
Evet. Üçünü, dördü. Evet. Üç tane.
Tamam.
Hocam üçüncü topladım. on beş, yirmi, otuz dört.
Tamam. Ee, cevabı yaz, yazmayan var mı?
Doğru yapmadım.
Bence bunu çok iyi öğrendiniz.
Ben.
Bence bunu öğrendiniz. Ee, şimdi bu tarzda soru, başka bir tarzda soru soruyorum oran orantıda.
Hocam kolaydı ki zaten.
altı tane soru var yarın. Bakın beş altı tane soru var. Kaçırmayın.
Hocam nasıl sorular?
Soru, ben de bilmiyorum.
Şimdi soracağınız.
Yani
Yok öyle değil hocam. Şimdiki soracağınız soru nasıl?
ha, aynen buna ben yani buna benzer derken oran orantı sorusu. Tahtayı siliyorum.
Ama nasıl?
Hanımefendi şimdi göreceğim. Dur.
Tamam hocam.
Ee, Emir Halit yazdın mı yakışıklı?
Evet.
Sildim.
Hocam eşitlik ve denklem de çözelim. O da çok güzel.
Ee, zaman kalırsa inşallah. Evet. Benimle beraber yazın arkadaşlar. A bölü iki. A bölü iki eşittir B bölü üç eşittir C bölü dört. Bakın V. V. Çok güzel bir soru bu. A artı iki B eksi C eşittir yirmi dört. yirmi dört ise yirmi dört ise A sayısı kaçtır? A nedir?
A artı iki B eksi
A artı iki B eksi C.
A. Hmm.
Zeynep mikrofonunu kapatır mısın?
Tamam.
Biraz hızlı olun. Problem falan da yapacağım.
Hocam sekiz mi?
Efendim?
Sekiz mi? Sekiz mi oldu?
A sekiz mi? Olabilir. Şıklarda var. Ama bir daha çöz istersen. İrem. Ben yapayım mı arkadaşlar? Zaman geçmesin.
Siz yapın hocam.
Ben yapayım bunu. Bakın arkadaşlar. Lütfen iyi takip edin tahtayı. Şimdi bir tanesini yukarı yazıyorum. A bölü iki eşittir. Biz bunları K'ya eşitliyorduk. Özgür Hocam K neydi? K orantı sabiti. K orantı sabiti diyoruz K'ya. Orantı sabiti. K'nın altında gizli bir var. Çapraz çarpım yaptığımda A eşittir iki kat olmaz mı arkadaşlar? O zaman A eşittir iki kat, B eşittir üç kat, C eşittir dört kat olur. Lütfen bunu unutmayın. Özgür Hocam neden kata çeviriyoruz? Çünkü A B C üç bilinmeyen, biz bunları bir bilinmeyene çeviriyoruz. Yani kata, bir harfe çeviriyoruz. Sonra şurada verilen denklemde yerine yazıyorum arkadaşlar. Bakın A gördüğüm yere iki kat artı iki tane B. Bir tane B üç ise iki tanesi altı yapmaz mı? altı kat eksi dört kat eşittir yirmi dört. Bakın bu bir denklem. iki elma, altı elma daha sekiz elma. dördünü yedim.
seksen dört, dört,
dört kat eşittir yirmi dört ise kat eşittir altı.
altı.
Kat altı ama. Benden A'yı istiyor. A iki tane olması lazımdı. O zaman iki çarpı altıdan eşittir on ikiymiş İrem.
Hocam ben tam olarak e, şey başı anlamadım.
Ben buna benzer aynısı bir tane daha sorayım. Baştan bir daha anlatıyorum Zeynep. Baştan bir daha anlatıyorum. Bize bu tarzdaki sorular verdiği zaman biz bunların hepsini K'ya eşitliyoruz. Bak yukarıda anlattım. Dedim ki A bölü iki eşittir K. Hatta B için de yazayım Zeynep. B bölü üç eşittir K. K'nın altında gizli bir var. Çapraz çarpım yapıyoruz. B eşittir üç kat oluyor.
Tamam.
Çapraz çarpım.
Tamam anladım. Son- Sonrasını anladım.
Hatta size buna benzer bir tane daha sorayım ama e, biraz daha zor.
Evet.
Ben size güveniyorum ama.
Tamam.
Aynı bu tarzda bir soru. Tahtayı yazdıysanız sileyim mi sevgili Yedice?
Ben yazdım.
Hayır.
Peki bekleyelim.
Hocam matematik kaç soruydu?
yirmi. Siliyorum. Herkes yazdı mı?
Silin hocam.
Tamam.
Bilebilirsiniz hocam.
Evet, bakın şimdi bu tarzda bir tane daha soralım. Soru çeşidi çok ama işte zaman kısıtlı. Bu arada inşallah, bu arada inşallah alanları unutmadınız.
on beş dakikamız kalmış.
Alan konularını dairede. Evet, bakın aynı soru. X bölü iki eşittir Y bölü üç eşittir Z bölü dört. Ve, ve X eksi Y artı Z eşittir eksi altı ise eksi altı ise Y nedir? Y nedir? Aynı soru. Bir tane problem yapacağım bununla ilgili şimdi size. Yapan varsa yorumlardan yazabilir sevgili yedi C.
Hocam bir saniye.
Bekliyorum arkadaşlar, acele etmeyin. Bekliyorum. Amaç öğretebilmek. Kaan Berk yakışıklısı on sekiz mi dedi? Silindi hemen. Kaan on sekiz mi dedin? Tamam, teşekkürler. Diğer arkadaşlar anlıyor muyuz? Mesela ismini sayma, sayamadıklarımız.
Hocam aslında anladım da bir yerde takıldım, hemen yapıyorum.
Mesela Rümeysa, Ela, Özlem, Meryem, İrem,
Ben bir yere kadar geldim ama devam yapamıyorum.
Görkem, Emir Ali. Ben yapayım mı? Bakın.
Hayır hocam bir dakika, bir dakika, sadece beş dakika ya da iki dakika verin.
Arkadaşlar zaman çok az kaldı. Biraz hızlı olun. on iki dakikalık zamanımız kaldı.
Ee, arkadaşlar sistem kolay. Sadece gidip yerine koyacaksınız.
Ben üç virgül altı buldum. Hmm.
Bakın beraber yapalım yine. Bakın şimdi bir tanesini yukarı taşıyorum. X bölü iki eşittir kat. Şu yukarıya yazdığımı anlamayan öğrenci var mı? Bana hayır diye yazabilir gruptan. Herhalde yok. K'nın altında bir var. Çapraz çarpım yapıyorum. X eşittir iki kat. O zaman Y eşittir üç kat. Z eşittir kaç kat olur? dört kat. Şurada bakın şurada yerine yazıyorum. X gördüğüm yere iki kat. Eksi üç kat artı dört kat eşittir eksi altı. Bakın iki ile dördü toplarsam altı yapmaz mı? <clears throat> altı kat. altıdan üçü çıkartırsam altıdan üçü üç kat eşittir eksi altı. Her tarafı üçe bölüyorum. Kat eşittir eksi iki. Katı buldum. Kat eksi ikiymiş. Benden y'yi istiyor. O zaman y eşittir üç çarpı eksi iki. O da eşittir. Cevap eksi altıymış arkadaşlar.
Ama hocam bir şey diyeceğim. Tamam hocam bir şey diyebilir miyim?
Ya hocam ben daha çarpmamışım
Tabii ki.
Hocam şimdi bir dakika Ahmet bir konuşmasan olur mu?
G'yi.
Hoca büyük gözükmüyor da.
Şöyle.
Hocam şimdi ee, ama hani mesela şimdi ben yerlerine yazdım. iki kat eksi üç kat e, artı dört kat eşittir eksi altı yazdım. Ama iki kat eksi üç kat zaten altı kat olmuyor mu?
Ama iki kat eksi üç kat eksi bir kat olur. iki eksi üç Zeynep. iki eksi üç.
Pardon. E,
Bir artı bire eksi çıkart. Büyüğün işaretini al. Eksi bir. Eksi bir artı dört artı üç. Ben de öyle zorlanırsınız diye dikkat ederseniz bakın. Artı olanları topladım. Eksiği çıkarttım. üç kat eşittir eksi altı kat eşittir eksi iki.
hmm, ben şey yaptım.
Hocam ben yerine yanlış koydum.
E, hocam ben oradaki eksiği yanlış olarak şey yaptım. Ondan dolayı ilk başta üçten ikiyi çıkardım.
Ama
Bir kat oldu. bir artı dört kat yaptım. beş kat oldu.
ama işte Zeynep üçten iki çıkartırsan eksi bir yapıyor işte. Sen e, orada hata,
Ben ikiden üç anladım anladım okey.
orada hata yapmışsınız. Evet. E, ama e, anlıyorsunuz herhalde. Sıkıntı yok. Siliyorum.
Anladım. Dikkatsizlik gibi.
Siliyorum. Sizler de tekrarını yaparsanız bakın. Sizinle arada bir böyle genel tekrar yapacağım. Şimdi haftaya sizinle yine full çember daire yapacağız. Evet. Devam ediyoruz. Bakın şu tarzda bir soru var. Benimle beraber yazın isterseniz. Bir üçgenin iç açıları, bir üçgenin, bir üçgenin iç açıları, iç açıları dört, beş, dört, beş ve dokuz ile orantılıdır. Orantılıdır. Buna göre, buna göre küçük açı kaç derecedir? Küçük açı kaç derecedir?
Evet. Bir üçgenin iç açıları dört, beş ve dokuz ile orantılıdır. Buna göre küçük açı kaç derecedir? Sevgili arkadaşlar, bir orantı sorusunda doğru veya ters lafı geçmiyorsa, bir orantı sorusunda doğru ya da ters lafı geçmiyorsa problem doğru orantıdır. Bir dakika zaman vereyim, sonra ben çözelim, çözeyim soruyu.
Hocam buldum.
Tamam.
Cevabı söyleyebilir miyim?
Bir, bir dakika sonra söyle Zeynep.
Tamam. Peki doğruysa ben çözebilir miyim?
Olabilir tabii, niye olmasın?
Hocam ben de çözeyim.
Sen de çözebilirsin.
Ama ilk ben dedim.
Biraz da yüzde yapalım.
Hocam bir üçgenin iç açıları toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen.
Hayır, o ha, iç açılarını bulurken ama bunu zaten biz biliyoruz. N eksi iki çarpı yüz seksendir. O formülden buluyoruz ama yakışıklı zaten bunu
Ama üçgen içi toplamı yüz seksen olur. Bence ondan git.
beri biliyoruz. Yani üçüncü, dördüncü, beşinci sınıflardan beri biliyoruz. Bakın.
Ahmet cevabı yazma dedi. Hocam.
Evet Zeynep Şimşek anlat bakalım. Zaman geçiyor çünkü.
kırk. Cevap kırk bence.
Bir bakalım. Şöyle.
Ee, şimdi bir üçgen içi dört, beş ve dokuz ile orantılı. Doğru orantılı yani.
Evet.
Ee, dokuz artı beş artı dört kaç eder? on sekiz eder.
Bir dakika şöyle diyelim. A eşittir dört kat, B eşittir beş kat, C eşittir dokuz kat. Bunları topladım. Kaç dedim? on kat eşittir yüz seksen.
on sekiz kat. E, evet. Sonra yüz sekseni on sekize bölü-, bölelim ki bir tane katı bulalım.
Kaç? Tamam, güzel.
on bulduk. Şimdi iç açısı diyor.
Evet.
En küçük olanını sorduğu için dört de en küçük oluyor.
Güzel.
Ee, dört çarpı on da kırk oluyor.
A eşittir dört kat ondan. Evet, cevap kırk. Bravo.
Hocam bir şey diyeceğim. Bu ters açı, e, doğru değil. Ters orantılı deseydi o zaman dok-, e, en küçüğünü yine sorsaydı dokuzda onu çarpacak.
Tersi. Tersi olurdu. Evet, aferin. Evet, biraz yüzde yapalım.
En kötü aldığım kanı.
Evet. Tahtayı siliyorum arkadaşlar. Herkes yazmıştır.
Peki. Ee, oran orantı yeterli mi? Sormamı ister misiniz?
Bence yeter hocam.
Yeterli hocam. Yok hocam.
Yeterli hocam.
Peki. Evet, yazalım. Biraz da şimdi yüzdelere gelelim. Yazın arkadaşlar. dört yüz kilometrelik yolun dört yüz kilometrelik yolun yüz yirmi kilometresi yüz yirmi kilometresi gidildiğinde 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 geriye yolun geriye yolun yüzde kaçı kalmış olur? Yüzde kaçı kalmış olur? Lütfen bunu hepiniz çözün.
Hocam ben şu an göremiyorum.
Ee, haraç yakışıklı.
Gördüm hocam, gördüm, tamam.
Peki, tamam. Tamam. Bakın bu yaptıklarımızı genel tekrarını yaparsanız çıkar size.
Hocam bekleyin.
Bekliyorum, bekliyorum. Hadi bir tane daha öğreteceğim. Biraz çabuk olun çünkü zaman bitmiş.
Hı hı.
Kim anlatacak?
Ben anlatabilirim.
Ben yaptım da doğru mu bilmiyorum. Mesajlara yazdım.
Bakalım. Ben yapayım mı arkadaşlar?
Hocam burada X ne oluyor?
Pratik yöntemimiz var.
Ama hocam burada çok merak ettim. X ne oluyor tam olarak?
X'li yapmayın, daha pratik yöntemle yapın. Bakın şöyle yapalım hemen. dört yüz kilometre, dört yüz kilometrelik yolun yüzde yirmisini gidiyorsam.
Ben çünkü buldum yoksa yani.
Şimdi sayının tamamını aşağı yazın. Mesela yüz yirmiyi yukarı yazalım. Alt tarafın yüz olmasını istiyor. Yüzde sorularında alt tarafı yüz yapacağım.
Dörde böleceğiz.
dörde bölerim. İkisini de dörde bölersem yukarısı otuz, aşağısı yüz yapmaz mı?
Evet.
O zaman bu adam yüzde otuzunu gitmiş. Bakın şıklarda o da var. Gitmiş. O zaman yüzde yüzden yüzde otuzunu çıkartırsam geriye nesi kalır? Yüzde yetmişi kalır.
yetmişi kalır.
Evet Özgür Hocam, dört yüzden yüz yirmiyi çıkartıp buraya iki yüz seksen yazsaydık direkt cevabı verir miydi? Evet.
Evet ben de öyle yaptım. iki yüz seksen yaptım, yetmiş çıktı.
Evet. Evet. Direkt cevabı verir.
Hocam ben otuz beş bulmuşum. Onunla iki çarpacak çarpmayı bulmuşum.
Ama otuz beşi nereden buldun?
Hocam ben on dört bin yaptım. Öbürküsünü de ona bölerek.
dört bin gerek yok Ahmet. Ben bir tane daha soruyorum sevgili yedi C.
Hocam bir dakika yazmadım.
Peki yazın.
Ben yazdım.
Haftaya ne olur dersi kaçırmayın. Ee, yine alanlarla ilgili güzel sorular çözeceğiz sizinle. Çemberle, dairede alan, çemberde çevre falan, uzunluklar, yay uzunluğu, dairenin alanı falan. Soruyu sileyim bari. Ahmet sileyim mi?
Silin hocam.
Lütfen tekrarını yapın bunların. Lütfen bakın ne kadar güzel. Tam kadro derse katılıyorsunuz. Cidden iyi. Evet, hemen soru şu. Yüzde on sekizi, yüzde on sekizi kırk beş olan sayının, kırk beş olan sayının yüzde on sekizi kırk beş olan sayının tamamı kaçtır? Tamamı kaçtır? Tamamı derken arkadaşlar, tamamı derken yüzde yüzünü soruyor.
Yüzde yüzü.
Yüzde on sekizi kırk beş olan sayının tamamı kaçtır? Yapan yorumlardan yazabilir sevgili yedi C. Ben yapayım mı?
Ha hocam bir dakika.
Hayır hocam bir dakika.
Hocam bekleyin. Ben buldum galiba.
Böyle.
iki yüz elli.
Var şıklarda. Kaan Berk iki yüz elli, Zeynep Şimşek iki yüz elli. Diğer arkadaşlar bakın sistem şu. Yüzde on sekizi kırk beş ise tamamını soruyor. Yüzde yüzü nedir? Çapraz çarpım. yüz çarpı kırk beş bölü on sekiz.
Ha, ben de öyle yaptım.
Bakın ikisini de dokuza bölüyorum. Tahtadakini umarım anlamışsınızdır. İkisini de dokuza böldüm. dokuza bölersem iki, dokuza bölsem beş.
beş bölü
yüzü ikiye bölün elli. elli ile çarpın.
elli bölü elli.
Evet, iki yüz elli doğru cevapmış.
Evet doğru.
Anladınız mı? Anladık mı?
Evet hocam.
Güzel. Lütfen yedi C bakın tam kadro geliyorsunuz. Alkışlıyorum sizi. Lütfen iyi çalışın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Görüşürüz. Tekrar yapın.
Görüşürüz hocam. Kendinize iyi bakın.
Siz de.